Aldığımıza bin pişman olduk. Neden diye soracak olursanız, bu ürünü aldığımızda 2499 liraydı. Bir tane aldım. Aldıktan sonra 50 lira fiyatı düştü. Tekrar telefon lazım oldu. Dedim 50 lira fiyatı düşmüşken bir tane daha alayım. Yani 2450 liraya düştü. Bir tane daha sipariş verdim. Şimdi bu sefer tekrar şeye git baktım siteye. Bu sefer fiyatı 2399 olmuş. Yani her aldığımda 50 TL fiyatı düşüyor arkadaşlar. Biz böyle fiyat düşmelerine alışkın değiliz. Yani böyle şuralarını keseyim. Biz böyle fiyat düşmelerine alışkın değiliz. Burası Türkiye. Burada dolar yükseldi mi fiyat yükselir. Neden fiyat düşüyor anlamış değilim bu telefonun. Samsung. Bunu eğer ucuza vermek istiyorsan baştan ucuza verseydin insanlar da alsaydı. Neden aldıktan sonra fiyat düşürüyorsun? Aldıktan sonra fiyat düşürüyorsun. Yani olmuyor böyle arkadaş. Dediğim gibi Samsung bu işi bozdu yani. Canımızı sıktı Samsung. Şimdi 200 TL zarardayım nereden baksan. Çıkaralım şöyle jelatininden. Gelsene geri, yuvana niye gidiyorsun, gel. Yeşil mi ya? Ben yeşil sipariş verdim, mavi gibi duruyor. Açalım bakalım. Haydi başlayalım. Sonra başlarız. Şimdi telefonu inceleyelim şöyle. Nasıl bir sıkıntısı var mı? O zaman elimizden toz gelmiş. O parmak izi yapışıyor. Evet, kulaklığı. Açmayayım hiç. Şarj kablosu. Bu şarj kablosu çok kısa arkadaşlar. Bir önceki aldığımda da kısaydı. Bu ikinci telefonum. Çok kısa. Yarım metre yok. Belli zaten. Şuraya bak. Yarım metre kablo yok. Prize takıyorsun. Telefonu koyacak yer bulamıyorsun. Telefon havada sallanıyor ya. Bunu da çok kısa yapmışlar. Belli zaten. Kısa. Yarım metre anca. 50 santim.
Bu da şarjı, bu da iğnesi. Başka da bir şeysi yok. Bu kadar. Evet arkadaşlar, kamera testi yapalım. Şimdi Samsung Galaxy M21 telefonumuzun. Şu an yürüyorum. Biraz titreşim oluyor mu bilmiyorum ama sanki bana titreşim yok gibi geliyor. Gayet güzel. Güneşli havada. Şöyle yakınlaşalım. Çiçekleri çekelim. Şöyle odaklanmasına bakalım. Biraz hızlı böyle. Şimdi bir de tekrar kamerayı kapatalım. Titreşim modunda sarsıntı modu var. Onu ayarlayıp video ile çekelim geri giderken. Evet arkadaşlar, şu anda titreşim modunu açtım. Sarsıntı modu yani. Şu an titreşim yapmıyor olması lazım. Ben yürüyorum ama şöyle bakın, sağa sola dönüyorum. Şu an yürüyorum zıplaya zıplaya. Bakın hatta şimdi gölgemden bakın. Bakın. Tık tık bak, telefonu sallıyorum bakın. Gölgem nasıl bilmiyorum bakın. Telefonu sallıyorum. Bakın sağa sol sağa sol sallıyorum telefonu. Titreşim az olması lazım. Şimdi gidelim böyle. Şimdi bilgisayarda bakalım nasıl çekmişiz.